Hiçbir fiziksel iş yapmasan bile kendini bitkin, isteksiz ve tükenmiş hissettiğin oldu mu? Bu, çoğu zaman farkına bile varmadığımız zihinsel yorgunluğun bir işareti olabilir. Zihinsel yorgunluk, beynin uzun süre boyunca dikkat, karar verme, düşünme ve duygusal yönetim gibi görevlerle meşgul olması sonucu ortaya çıkan bir tükenmişlik halidir. Yani aslında beyninin pili bitmiştir. Bu durumun oluşmasında birkaç temel sebep vardır. bir. Sürekli düşünmek. Kararsızlıklar, gelecekle ilgili endişeler ya da bitmeyen yapılacaklar listesi. iki. Duygusal yükler, bastırılan öfke, kaygı, suçluluk veya üzüntü, dijital yorgunluk. Sürekli bildirimlere maruz kalmak, sosyal medyada zaman geçirmek, dinlenememek. Uyuduğunda bile zihninin tam olarak durmaması. Zihinsel yorgunluk sadece bir yoruldum hali değil, aynı zamanda motivasyon kaybı, dikkat dağınıklığı ve duygusal dalgalanmalarla da kendini gösterir. Unutma, bazen beden değil, zihin molaya ihtiyaç duyar.